Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanalımızın ilk videosu. Arkadaşlar şimdi bu evi yapıyoruz. Şöyle yapacağız. Ne küçük ya. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Kanalımızın ilk videosu. Bugün ülke kuruyoruz, oynuyoruz. Yollar ben ne saçma saçma olabilir. Şurayı ben yolunu yaptım arkadaşlar. Şurayı. Şimdi gelelim şurayı yapmaya. Eğlenmeyelim da direkt bitirelim ya. Arkadaşlar bu arada bu seri bayağı uzun sürecek yani. İstanbul'u yapacağız. Mesela Konya'yı yapacağız. Kayseri'yi yapacağız. İstanbul'u yapacağız. Şey yapacağız arkadaşlar. Antalya'yı, Balıkesir bizden mi bilmiyorum ama bilmiyorum. Antalya yapacağız. Neydi başka, ne yapalım? Başka. Başka ne yapsak ki? Başka. Diyecek bir şey bulamadım. Ya gel. Ha. Arkadaşlar yani bu seri bayağı uzun sürecek. Bayağı. Ben son gün saat arkadaşlar bu videoyu şimdi hangi gün izliyorsunuz bilmiyorum. Kanalda yeni açtım. Ama daha keşfete düşmedi. Siz bugün 2024 Aralık'ın şeyi. Bugün 12 Aralık, evet. 2024 12 Aralık. Arkadaşlar ama şimdiden yılbaşı gününüz kutlu olsun. Şimdiden. Yani bayağı az kaldı. Bir ay mı ne kaldı? Arkadaşlar. O yüzden şimdiden mutlu yıllar. Ya ben niye şöyle yaptım? Biraz şöyle yapacağım. Arkadaşlar sıkılıyorsanız ya ilerletin ya da ben durdurayım. Yorumlara yazın. Yani sıkıldığınızda yorumlara yazın arkadaşlar. Ben ya videoyu keserim ya da daha eğlenceli videolar çekerim. Arkadaşlar bu arada şey yapacağız. Eğlence blok tarzı da gelecek. Bazen 10 aboneye ulaştı mı? 10 abone arkadaşlar. Sizden çok pek bir şey istemiyorum. Arkadaşlar yani Ben şuraya yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. blok yeterli. Arkadaşlar bu arada tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu seri bayağı ileri gittik. Şöyle arkadaşlar küçük bir ev yapalım şimdi. Gel, zamanında şimdi ta şuralara buralara kadar uzayacak arkadaşlar. Ulan yani lan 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 arkadaşlar. Katman kayası olmasın diyecektim var. Lan ben niye tahtayla koydum? Böyle arkadaşlar şimdi şuraya doğru gidelim. Arkadaşlar ben burayı kesiyorum. Çünkü ya arkada bu sefer de cihat olmuyor. Ha şuraya koy. Arkadaşlar ben videoyu burada kesiyorum. Çünkü çok sıkıcı. Ben de biliyorum. Kestim, geriye açarım.
İneyim.
Arkadaşlar ben şöyle yaptım. Bakın. Şöyle yaptım arkadaşlar. Şimdi şuraya
Oh be. Durmuştum ya, iyi geldi. Yorgunum. Hayır, bu nasıl oluyor?
böyle.
Olamaz. Olamaz. Bu evde kötü şeyler oluyor.
<laughs> Korktunuz mu arkadaşlar? Bak şöyle baktım.
Nedir bu böyle gördüklerim? Bıktım artık, yeter.
Yaptım. Korktunuz mu?
Uyanın çocuklar. Aşkım. Aşkım, çabuk lanet. Hayır, iyi değilim.
Arkadaşlar şöyle şöyle duyabilir misiniz?
Bu evde gitti. İnşallah bir şey yok. Yukarı
Yaptım.
artık.
Böyle zemin yapalım arkadaşlar.
Sağ ol aşkım.
Şöyle.
Ben de çocukları okula göndereyim. Hemen geleceğim merkeze. Tamam aşkım, sorun değil.
Böyle.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz. He? Şu yaşlı adamı biliyorum. Dün bana yardımcı olan adam. İşte gidiyor. Ne iyi birisi ya. Dün beni yerden kaldırdı. Neyse artık merkeze doğru gideyim.
Hı, ne oluyor? Hırsızlar! Hanımefendi iyi misiniz? Tamam tamam. 45-44 ekiplere bir şüpheli araç var, çabuk önünü kesin. Koyu yeşil bir araç şehrin çıkışına doğru gidiyor, çabuk. Şehirden çıkmasına izin vermeyin.
Anlaşıldı komiserim, peşindeyiz.
Durun durun, beni de alın çabuk.
Komiserim biz peşinden gidiyoruz, arkamızdan gelin siz de.
Tamam tamam, dikkatli olun.
Arkadaşlar şöyle konuşmadığım için özür dilerim.
Silahları olabilir, tekrar ediyorum, silahları olabilir.
Şöyle yapıyorum.
Hadi hadi, daha hızlı daha hızlı.
Komiserim ormanlık alana doğru geçti.
Arkasından gidin çabuk.
Şöyle.
Biz de şu anda sizin arkanızdayız.
Anlaşıldı komiserim, gidiyoruz.
O da yerde kalmış.
Hadi bas gaza. Kaçırmayalım şu hırsızları. Hadi in arkadaşlar.
Komiserim araba durdu şurada.
Çabuk çabuk, ormanlık alana kaçıyorlar galiba.
Ya.
Hemen park edin arabaları. Ormanlık alanda yakalayacağız onları. Şu tarafa doğru kaçmış olabilirler. Şurada çadırlar var. Bu çadırları bir yerden hatırlıyorum ben ama. Ha? Olamaz. Ne oluyor bu havaya böyle? Yağmur da başladı. Hemen yakalayalım şunları. Hadi arkadaşlar arkamdan gelin. Nerede bunlar? Nerede? Ha? Hayır. Ne oldu size? Durun. Yaklaşmayın. Hayır.
Ne yapıyorsunuz?
Ne oluyor? Bu bir kabus.
Burada eller var.
Yaklaşmayın. Durun.
Hadi yakalansınız. Ya ben ne saçmalıyorum ya? Ben videomu çekiyorum. Ne yapıyorum ya?
Evladım sakin ol.
Biriyle mi konuşuyorum ya?
İyi misin?
Neredeyim ben?
Evladım yoldan geçerken baygın gördüm seni.
Tövbe tövbe.
İyi misin?
Nasıl yani?
Öyle
Hırsızlar nerede?
Ne hırsızı?
öyle.
Arabayla kaçan hırsızlar. Hayır, bu nasıl oluyor? Şu ana kadar yaşadıklarım hayal miymiş yani?
Öyle öyle öyle.
Az önce bir kadının çantasını çaldılar. Hırsızları kovalıyordum ben.
Evladım vallahi ben hırsız falan görmedim.
Ben ne yapmışım?
Tek amacım sana yardım etmek inan bana.
Yaka mikrofonu takmamışım. Ben takıp geliyorum.
İstersen gel birlikte
Neydi? Arkada biri var sandım.
Arkadaşlar ben her gün yaptım ya. Yaptım arkadaşlar ben o sırada burayı.
Bu neydi öyle? Lan ne oluyor?
Bak şu var ya, bak şu arkadaşlar şu.
Nereye? Of, ödüm koptu ya.
Bunun kablosunu sokmayı unutmuşum telefona.
Kapı bir anda üstüme kapandı. Ama bu evde bir suçlu yaşıyor. Onu yakalamam lazım.
Ben ne saf bir insanım ya.
Her neyse şu adama bir bakayım.
Arkadaşlar şöyle hemen yapıverelim.
Burada mısın? Teslim ol.
Video bitecek zaten.
Korkutucu bir ev burası ya. Bir metre önümü göremiyorum bile. Neyse şu suçluyu yakalayayım artık.
Şöyle öyle yapalım.
Bak kaçacak bir yerin kalmadı. Aç şu ışıkları, teslim ol. Kaçmış galiba bu.
Ya dur.
Hiçbir yerde yok. Burada mısın yoksa? Burası adamın yatak odası.
Ya.
Hı? Şu fotoğraflar ne böyle? Bu fotoğraflarda bir gariplik var.
Böyle.
Tüm fotoğraflarda arkada sürekli bir kız bu tarafa doğru bakıyor. Bu fotoğrafı alayım, bende kalsın.
Şöyle arkadaşlar.
Ne oluyor? Bırak beni! Bu fotoğraflar Buradaki kız çek elini üstümden. Sakın geri dönme.
Ya koy. Koy.
Çıkmam lazım buradan. Lanetli bir ev burası. Çabuk çık şu lanetli apartmandan.
Ya.
Fotoğraftaki kızı gördüm, inanmıyorum.
Tövbe tövbe.
Ne olursa olsun bu olayı çözmem lazım. Gidip fakirlere her şeyi anlatayım. Korkunç kızı gördüğümü söyleyeyim. Fakir kapıyı açın.
Şöyle arkadaşlar.
Ne oluyor? Neler yaşadığımı bir görseydiniz var ya, gözlerinize inanamazdınız. Çok korkunçtu. Hala inanamıyorum. Kerem komiser ne oldu anlat.
Öyle öyle.
Korkunç kız sizin de karşınıza çıktı değil mi? Senin de bacağını çizmiş Kerem komiser.
Şöyle arkadaşlar yapıyorum. Oh, bayağı bir işimiz var bu şeydeki. Lan gelsene, koysana.
Ben bilmiyor muyum kızım bunu?
Niye düşüyorsun?
Allah! Sen niye her şeyi insanı delirtiyorsun ya?
Niye düşüyorsun ya?
Adam dedi ki burası pavyon değil dedi ya. Usulünü bilin her şeyin dedi.
Ule bak bana yalan söyleme.
Tövbe tövbe. Niye düşüyorsun? Niye diyorum?
Tamam tamam.
Arkadaşlar bu ne?
Yeter.
Heh. Videomuz 10 dakika olmuş. 10 dakika daha çekeyim. 10 dakika sonra video bitiyor.
Giriyorsun lan.
Bekle.
Arkadaşlar şöyle.
Dur yapmayın Cengiz. Tamam çocuk yapma.
Şöyle arkadaşlar.
Ya sen yürek mi yedin oğlum?
Ay Cengiz. Cengiz yapma. Cengiz yapma. Cengiz ne olur bırak.
Şöyle arkadaşlar yapıverelim. Video bitsin. Video bitsin diyorum. Yapıverelim de hemen bitsin arkadaşlar.
Ne yaptın, ne oldu? Nereye götürüyorsunuz kocamı?
Çekilin kenara. Ne yapacaklar? İçeri atacaklar.
Öyle.
Niye, benim kocam bir şey yapmadı ki? Önce o adam saldırdı.
Adam şikayetçi hanımefendi. Kocanız ağzını burnunu kırmış.
Ya ama niye kırmış? Sen bir önce sorsana ya. Karısını kovuyordu adam. Taksi şoförü.
Ya açma işte. Açma işte envanteri diyorum. Eşyaları.
Bakar bakar.
Ya adam bizde işler böyle dedi ya. Şunu yap dedi, bunu yapma dedi. Şuna dikkat et, buna dikkat etme. Yani böyle şeyler konuştuk. Yemin ederim ya çocuğumun başı üstüne.
Ha, envanteri açma ya.
Baba bakıyorsun ya. Lafı dolandırıyorsun beni iyice kıllandırıyorsun ha.
Ya koordinatları niye açtın?
Bak doğruyu söyle dinime imanıma burada boğarım seni ha.
Ya yeter, niye bağırıyorsun ya?
Koordinatları kapat.
Niye bağırıyorsun? Ben seni korudum ya.
Time set die slash time slash
Niye bana konuşuyorsun şu anda? Müşteriye atarlanıp ortalığı birbirine katan sen değil misin? Adam da yapmayın diyor böyle bir şey.
time.
Cengiz bir dinle ya.
Ulan ulan başlarım onu
Ya yeni baştan başla.
Sonra gelip sana ben bilmiyor muyum kızım bunları?
Slash
Allah! Sen niye her şeyi anlıyorsun?
time
İnsanı delirtiyorsun ya. Adam dedi ki burası pavyon değil dedi ya.
set die.
Usulünü bilin her şeyin dedi.
Olmadı çünkü yanlış yazdık.
Oysa bir kapını indirim sana.
Bak slash time
Tamam tamam bu.
Yeter be. Yeter.
set die.
Sana lan. İndir Lan insene. Kadına da dokunma polise ver.
Ne oluyor ya? Slash team set 1 yazalım.
Ben sana hesabı vereceğim. Sakin ol.
Dur bir daha deneyelim. Slash
Tamam çocuğumu arama
T T M
Cengiz yapma. Cengiz.
set die.
Cengiz ne olur yapma.
Ha şimdi oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ya ben buraya niye koymamışım ya?
Kocamı.
Hiç hatırlamıyorum. Facecam şuraya gel.
Niye benim kocam bir şey yapmadı ki? Önce o adam saldırdı.
Şöyle. Öyle.
Şikayetçi hanımefendi. Kocanız ağzını burnunu.
13 dakika olmuş.
3'e kadar sayayım.
Şöyle arkadaşlar. Yolu da madem ev bitti. Dur kapıyı koymadım.
Ne olur Kendal.
Ya, şu camı bir envantere koyayım.
1,
Şöyle, öyle, öyle. Şöyle oyundan. Ha. Şöyle arkadaşlar kapı.
2,
Ha, meşe kapı, meşe kapısı koyalım, meşe kapısı. Şurada tahtası kapısı. Şöyle arkadaşlar öyle yapalım. Ya niye kırıyorsun? Şimdi 2 saat yapmak var ya.
Aferin. Aferin.
Üf, almadım mı ben? Ha, yine almamışım.
Gel yanıma gel.
Koy.
Gel dedim. Gel lan buraya.
Şöyle.
Gel.
Ne olur, ne olur. Ne istiyorsun bizden söyle.
Ya.
Söyle ne istiyorsun, hepsini yapacağım.
Şöyle. Ya bir şunu da bir at.
Telefonlarını çıkartıp
Bir sorumluluk
Çabuk.
çıkarmadan Allah rızası için ya.
Şimdi yürüyün.
Arkadaşlar bu arada ben
Elini de al. Yürüyün.
1.21 sürümünde oynuyorum. Öyle eski sürüm değil. 1.21 sürüm.
Gir içeri.
1.21 sürümünde yürüyorum. Oynuyorum. Yürüyorum ne alaka? Oynuyorum.
Emine kapıyı kilitle.
Şöyle arkadaşlar yapalım.
Gir sen buraya. Gir.
14 dakika olmuş.
Gir dedim uzatma.
Orada köy mü var? Ya koyunu pembe köy sanmış. Pembe koyun sanmışım. Oyunda en nadir bulunan koyun pembe koyun. Pembe kızların rengi. Bari şey olsun. Şey olsaydı, sarı olsaydı. Sarı Minecraft'ta sarı renkli koyun yok.
Allah şahidi diyeceksin.
Niye? Şöyle arkadaşlar.
Anne açabilecek misin? Vidaları sökecek bir şey lazım bana.
<laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
Kendal! Kendal! Kendal dur
Böyle yapıyoruz. Şöyle kazıyoruz.
Hepinizi geberteceğim.
15 dakika olmuş. 5 dakika sonra video bitiyor diyorum. 15 dakika olmuş video.
Hepinizi yakacağım. Hepinizi öldüreceğim ulan.
Böyle yapalım. Şöyle böyle böyle böyle. Yeter bu kadar ya. Şöyle yapalım. Ya kırma kırma.
Buradan bir çıkalım. Buradan bir çıkalım. Ben öldüreceğim onu ben. Merak etme.
Şöyle.
Çıkaracağım sizi buradan, tamam mı? Bir kağıt var mı? Ya Rüzgar ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın? Resim yapacaksın şimdi. Anahtarı düşüreceğim.
Öyle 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 öyle.
Bir filmde görmüştüm. Nasıl yapacağım?
Şöyle arkadaşlar yapıyoruz. Yapıyorum.
Tamam mı? İttireyim mi?
Ya facecam'i niye yapıyorsun? Alem, evet, alem.
Yanın ulan. Yanın ulan. Yanın. Yanın hepiniz yanın. Hepiniz yanın. Ben yandım, siz de yanın.
Gördünüz mü arkadaşlar? Parmağımı alın. Ben ne diyorum Allah aşkına? Parmağımı alın ne? Böyle yapayım parmağımı alsınlar. Tövbe tövbe.
Kendal! Allah'tan korku yok mu senin? Bunları hepsini ödeyeceksin Kendal. Hepsini ödeyeceksin.
Merhaba arkadaşlar. Yusuf çok güzel şehir yapmış.
Yandım, siz de yanın ulan.
Arkadaşlar arkadaşım merhabalar dedi. Arkadaşım geldi. Merhabalar. Böyle ya kır ha kırdı.
Ada! Kapıyı açın.
Kapıyı kaçın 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 kaçın. Şöyle arkadaşlar. Hızlıca ne yapalım ne yapabilirim.
Kendal! Ben yandım, siz de yanın. Oğlumu siz öldürdünüz. Siz öldürdünüz.
Ben telefona bakayım. 2 dakika sonra video bitecek arkadaşlar. 2 dakika kaldı.
Kaç dakika yaptım bu videoyu?
Arkadaşlar arkadaşım Zeynep de geldi. Buraya bakacağım. Buraya.
Ha şuraya tamam.
Aha. Arkadaşlar arkadaşım Zeynep de geldi. Şöyle ben bu yolu uzattım.
Öbür şehrini çok beğendiydim ben Yusuf'un.
Arkadaşlar o zaman video çekmemiştim. Var ya bayağı bak bayağı çok büyüktü. Yani bayağı bayağı.
Ama çok güzel olduydu. Şehir gibiydi.
Evet bayağı çok büyüktü arkadaşlar.
Bütün YouTuber'lar Minecraft oynuyorlar. Çok güzel oluyorlar.
Evet.
Şöyle.
YBJ diye bir tane adam var. O çok oynuyor. Değil mi?
Evet. Şurada bir tane bir otobüs durağı olsun. Yok dur, şurada bir tane bir şey olsun ya.
Evet ya.
Bir tane kamp alanı olsun. Yani böyle bir tane bir geziye çıksınlar ya. Park yapalım buraya.
Yusuf hani ses gelmiyor.
O mikrofon değil.
Ne?
Yaka mikrofonu. Videolarda sesleri bayağı iyi giriyor ya. O. Şöyle arkadaşlar. Ne yap? Kaç dakika olmuş? 19 dakika. Bir dakika sonra video bitecek.
Yusuf izlenir mi bu diyor?
Aa, izlenir mi hiç? Aa, izlenmez mi hiç?
Hadi şey yapıyorum ya. Onu düşünüyorsun.
Şöyle arkadaşlar.
İşte ben gelmiş değil mi Yusuf?
İşte. Ya ben biraz arkadaşlar ayarlar yapıp geliyorum. Arkadaşlar videomuzun şöyle böyle sonuna geldik. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın.